Merhaba arkadaşlar, Real Mehmet kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mehmet. Arkadaşlar şimdi önce bir konuyu bir açıklığa getireyim. Arkadaşlar şimdi bizim Bitirim İkili bir kanal vardı. Onun ismini arkadaşlar değiştirdik. Emin arkadaşım da şu an kendisi burada. Onu da şimdi buraya çağıracağım. Arkadaşlar Bitirim İkili kanalı ayırmamızın sebebi biraz onun YouTube'a sıkıntılarından dolayı, benim TikTok'larımdan dolayı arkadaşlar kanalı ayırmak zorunda kaldık. Arkadaş kendisi zaten biraz konularda haklıydı. Hani ben kendim zaten yoruluyordum. Yani bir gün gidiyordum TikTok, bir gün YouTube olmuyordu arkadaşlar. Hatta bugün yapacağım video sosyal deney, tek başıma yapacağım bunu. Diyarbakır'da millete aşiret davası şeyini yapacağım. Hani milletin yanına gidip oturacağım. Milleti korkutacağım, diyeceğim işte kan davasından böyle böyle şeyler olmuş. Hani millet telefonla konuşacağım. Milletin bundan haberi olmayacak. Bakacağım milletin tepkisi ne olacak. Şu an Emin'i çağırayım, o da gelsin. Emin, gelir misin kardeşim?
Hani ayrılma sürecine vardık. Hani aramızda hallettik tartışmadan etmeden.
Aynen.
Hani TikTok sıkıntıları vardı dediği gibi. Hani bir anda TikTok, bir anda YouTube, hani ikisini birden yürütmek biraz zor oluyor zaten. Hani şeyler, olayı yanlış yerlere çekmeyin. Arkadaşlığımız, dostluğumuz devam edecek zaten.
Aynen öyle.
Sadece kanallar ayrılacak. Hani sıkıntı etmeyin. Şimdi ben gidiyorum.
Arkadaşlar kanalı zaten ayırdık. Onun zaten kendi YouTube videoları olacak. Onun kanalına abone şey olacağım, konuk olacak. O da benim kanalıma konuk olacak. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Alo. Abi ya o bizim kan davasındaki adam var ya. O 2 yıl önceki hani bizim bu aileden bir tanesini öldürmüştü. Abi dün karşıma çıktı, bıçakla onu vurdum ya. Abi ne yapayım, bıçakla aldım adamı üzerine vurdum ha. Adam öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Oğlum ben ne yapayım, adam öldü kaldı mı, iki kişi arkadan peşime verdi, ben dünden beri eve gitmemişim. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Abi adam bilmiyorum ne oldu ya, iki çocuğu da vardı bir de. Abi ben zaten başıma belayı almışım, eve de gidemedim ben dünden beri de dışarıda ya.
Valla baba, Ramazan millete birlik beraberlik.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Bak bir arkadaşı gördük. Bak Ramazan, ana evi çocuk beladır.
Dün ben şey yaptım ya, baktım karşıma çıktı.
Babaları ölmüş.
Ben bu hani o zaman 2 sene önce kardeşimi öldürmüştü ya.
Anaları başlarındadır. O toprakları var, kahveleri var. İstanbul'da da bir tane lokanta var.
Aldım bıçağı vurdum, kan fışladı adamdan zaten.
Kardeşlerini oraya gönderdi. Demişler boşta kalma. Her sene bir kardeş geliyor.
Adam orada öldü zaten.
Aferin Ramazan böyledir. Bizde Ekrem Usta ne yaptı? Kalktı fedakarlığı çılığa yaptı, Yaşar'a yaptı.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Yaşar Alem Kulemeti onu kandırdı.
He adamı vurdum kaçtım oğlum.
Bilebilenler de. Ha.
Oğlum çok korkuyorum bak vallahi abi adam öldüyse ben gittim yani ya. Abi bilmiyorum vallahi bilmiyorum ya.
Hı.
Of.
Hı.
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum ya. Kime gideceğimi de bilmiyorum ha.
Evet.
He?
Allah sonumuzu hayır.
Abi ben kimse zaten diyemem ki.
Hı. Hı.
Yanımda zaten bir abi var ama. Yo abi tanımıyor ha.
Hı. Hı.
Bilmiyorum abi ya. Kime söyleyeceğimi de bilmiyorum.
Hı.
Hayır abi vallahi bilmiyorum ya. Abiye durumu anlatayım. Abiye söylesem abi yardımcı olur mu?
Evet.
Abi.
Hı.
Abi selamünaleyküm öncelikle.
Hı. Evet.
Abi şimdi bizim bu 2 yıl önce bir kan davası olayı vardı.
Ramazan bir hatta kal. Hatta kal, kapatma.
Şimdi bizim bu 2 yıl önce bir kan davası olayı vardı abi.
He. Hı.
Adamlar benim kardeşimi öldürdü.
Hı.
Bizimkilerden bir tanesi onlardan öldürdü abi.
Hı.
Tamam abi. Ben de dün bu adam karşıma çıkınca tamam mı?
Hı.
Beni gördü falan. Ben dedim belki üzerinde bir şey var bana vuracak. Ben de bıçağı çıkardım bir aniden üzerine vurdum. Adam üzerine kan fışladı. Adam orada zaten gitti. İki kardeşe geldi peşime verdi ben kaçtım.
Hı.
Abi ölmüş müdür acaba adam?
Vallahi canım benim. Sen nerelisin?
Ben Diyarbakır Erganiliyim abi.
Ergani.
Hı hı.
Erganilisin. Orada mı yaşıyorsun?
Aynen Ergani'de yaşıyorum abi.
E şimdi sen niye öyle acele ettin ki? Ben kulak misafiri oldum sana.
Hı hı.
Bak şimdi kan davalısı olabilir. Kan davalısı olabilirler. Yani sen niye böyle acele ettin ki?
Abi adam geldi tamam mı benim karşıma çıktı. Üzerinde böyle bir şey.
Sen ev orada mıdır? Ergani'de midir?
Yok Ergani'de Bağlar'da abi.
He.
Bağlar'da abi. Abi şimdi bizim 2 yıl önceki bu mevzu buradan başlıyor. Kalktı bu köy davasındaki bilmem neyden.
Karşıdakiler senin bir şeyin geliyor mu?
Hayır. Bilmiyorum.
Ha, neyse.
Abi aldılar, baktım şey yaptılar falan.
Tamam.
Bu davayı büyüttüler falan. Ben kardeşime öldü. Bizimkiler dedi gel birinizi öldürek abi. Onlardan biri de gitti.
Hı.
Dün de bunlar benim karşıma çıktı abi.
Hı.
Tamam beni gördü, ben zaten korktum. Onlar da korktu. Ben demek bir şey çıkaracak.
Hı.
Beni zaten köşede gördü. Ben bıçağı gördüğüm gibi üzerine sapladım abi. Adam orada gitti zaten. Üzerine kan fışladı.
Hı.
Ben kaçtım abi. Bıçağı da zaten aldım çok kokteylin içine. Bilmiyorum artık bir şey oldu.
Saat kaçta oldu dün bu?
Dün saat 3 gibiydi abi.
Sen evin bağlarda mı?
Hı hı.
Evine git canım, çekinme. Ben sana diyeyim evine git, çekinme evine. Yani şimdi sen kurcalasan. Şimdi karakol burada da var.
Hı hı.
Gitsen desen böyle bir olay olmuş.
Hı hı.
Kendi ayağınla gitsen, kendini ihbar etsen seni alırlar. Hani merak ettim bu adam ölmüş mü, ben kanlı davalıyım falan. Gene her türlü seni yine alırlar. Sen en temizi evine git. Bir durum olduysa sen adresin tespit edilse zaten eve gelirler.
Ya iki kişi dün zaten kardeşleri gördü, benim kaçtığımı gördü, peşime verdi.
Hı. Hı.
Ben kaçtım zaten.
Hı.
Ama bilmiyorum artık ne olacak.
Hı.
Oyun. Hani ben dün eve bizimki evde ben annem babam da bir de küçük kardeşim, başka da yok.
Evde kaç kişi var sizde? Sen ismin nedir?
Mehmet.
Mehmet bak even git, çıkma evinden çıkma. Belki ya adam belki ölmemiştir. Kan davalısıdır değil.
Hı hı.
Ha, şimdi kan davalısı. Şimdi dava açsa sana, sen desen biz kan davalısıyız yıllardan.
Hı hı.
Sizden öldürmüşler hiç.
Öldürdü abi, bir tane kardeşimi öldürdü zaten şerefsiz.
Ya sen dava açtınız, davacı oldunuz o ölümden dolayı.
Hayır abi, kimse kimseye bir şey söylemedi dedi. Biz de sizden birini öldüreceğiz, onlardan da öldü.
Ha, o zaman olmaz. Bak şimdi bu davaya gidersem, adliyeye sevk ederse siz de dersiniz, siz dersiniz bizde de kardeşimi öldürmüş. Ha, ama işte olay, ama böyle de olmuyor Mehmet.
Ama abi bu şekilde
Bak kendi aranızda onu öldürüyor, onu, o da böyle de olmuyor. Ben sana diyeyim. Yani işte bugün her yerde o adamları görsen, yani her zaman korkuyla yaşanmaz. Valla bence Diyarbakır'ı terk edin.
ben hayatım boyunca kimseye zaten böyle hani bir şeye elimi sürmüyorum.
Evet. Baba bir işle uğraşıyor.
Babam bakkalcıdır abi.
Evet. Valla bence Diyarbakır'ı terk edin. Yani şimdi Mehmet ben sana söyleyeyim. Sana bunlar rahat vermez. Ama evvela bu adam ölmüş mü ölmemiş mi? Sizden bir kişi ölmüş değil bugüne kadar.
Bizden bir kişi öldü, onlardan da bir kişi öldü.
Onlardan
Bunlar beni dünyayı görünce hani birbirimize baktı baktı baktı.
he. Belki adam ölmemiştir. Belki ölmüştür. Belki şimdi bak belki de siz şimdi oldunuz 2-1.
Ama kalbine doğru sapladım ha.
Belki sen adamı öldürmüşsün. Belki de ölmemiştir. Belli de olmaz. Mutlaka onu hastaneye götürmüşlerdir.
Adamın ben vurduğum zaman adam zaten yere gitti, kan fışladı ya, titriyordu adam, ben kaçtım direkt zaten bıçağı.
Allah'ım. Vallahi Mehmet hiç zaman kaybetme, bence evine git.
Ay bilmiyorum vallahi başıma bir bela alsam. Benim zaten orada gördüğüm zaman benim kardeşim aklıma geldi. Ben direkt mesela dedim bıçağı saplayayım direkt, hani o sinirle şey oldum.
Evet.
Bıçağı sapladım, ben kaçtım abi.
Sen evine git bence.
Bir şey olmaz değil mi abi?
Yo yo direkt evine git. Okul falan çalışma falan senin.
Var turizmde okuyorum Eren Şahinler Onat'ta.
Ya kardeşim şimdi olur mu, öğrencisin yani şimdi yani her an sen de korkacaksan her an. Karşıma çıkacaklar. Her an her şey olabilir. Allah muhafaza.
İşte ben o yüzümü dakika bir saklıyorum, biraz çıkıyorum diyorum, bir anda karşıma çıksa aynen bu şekilde dünden beri dolaşıyorum.
Hı. Odur kapşonla bile gezirsin. Vallahi Mehmet zaman kaybetme, şimdi evine git. Ama aileni bilgilendir. Söyledin mi ailene?
Yok hiçbir şey söylemedim abi.
Bak.
Ben dün arada ben hiç de cevap vermedim onlara karşı.
Hı. Evet.
Bir şey olmaz değil mi abi?
Evine git. Bence iyi. Vallahi fazla çıkma bu ara.
E tamam abim, çok teşekkür ederim. Ne yapayım abi?
Sana diyeceğim bu. Vallahi evinden çıkma, bir sabırlı ol. Belki de adam da ölmemiştir bak. Müsterih ol. Ama böyle de olmaz. Siz gerek barıştırmaları lazım yani.
Abi anca öyle yapayım. Başka bir kurtuluşum yok ki. Yani başıma bir bela almam değil mi abi?
Yok canım, bence evine gitsin.
Tamam. Abi ben sana bir şey diyecektim. Seni biraz şey yaptık abi, bu sosyal deneydi aslında.
Hı.
Kamerada bak karşıda bir istiyorsan el sallayabilirsin abi, el sall.
<laughs> Ben anladım bir şeyler var.
Bu sosyal deneydi abi. Aslında dedim Diyarbakır'da bu kan davası kimse yapmamıştı abi.
Hı. Hı.
Dedim milletimize bir şey yapan millet bizi nasıl karşılayacak falan filan.
Evet.
Dedim bir sosyal deney yapalım abi. Sonuna gelmiş buyurmaktayız. Arkadaşlar sadece bir kişi tek sosyal deneyde trollemek zorunda kaldım. Başka havanın soğukluğundan falan yapamadım. Hava güneşli olmuş olsaydı zaten parklarda ben güzel videolar çıkaracaktım. 3-4 kişi daha trolleyecektim arkadaşlar. Ama sadece bir kişiyi yapmak zorunda kaldım. Zaten videoyu paylaştığım zaman göreceksiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın.